Bunu biz izledik mi ya?
Hem rakam güncellendi hem de net bir açıklamada geldi.
Eyvallah.
İstanbul'daki depremin büyüklüğü dört virgül altı olarak açıklandı. AFAD yaptı.
Rejim unsurları İdlib'de Türk askerini hedef aldı. Hava saldırısında otuz üç asker şehit oldu, otuz iki asker yaralandı.
Hani bir söz vardır ya, hafif acılar konuşabilir ama derin acılar dilsizdir diye, öylesi bir durumdayız. Depremin ardından yüreğimiz bu defada çığ altında kaldı. Türkiye depremin ardından yeni bir afetin yasında.
beş Şubat'ta İzmir'den kalkan Pegasus Hava Yolları'na ait uçak, İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na inişi sırasında pistten
Bu, bu olay sonuçlanmış bak. Ben bu olayı gördüm geçen. Ee, pilot Asli, yardımcı pilot ne diyordu onu işte, öyle bir şey ya. Unutuyor, hep onu unutuyorum zaten. Tali. Tali.
çıktı. Uçakta yüz seksen üç yolcu ve mürettebat bulunuyordu. üç
Bunu önceki yayında da söyledim. O aklımda kaldı çünkü o Tali, Asli.
kişi hayatını kaybetti.
Ne? Hayatını
Peki otuz
üç yolcu ve mürettebat bulunuyordu.
kaybeden var mıydı burada?
üç kişi hayatını kaybetti.
Peki otuz dört şehit verildikten sonra harekat başladı mı? Hızlı bir şekilde misliyle karşılık verildi. Milli Savunma Bakanlığı'nın her gün açıklamalarını dinliyor.
Bir dakika, ne yazdı o? Ha yok. Bize yazmamış. Ben dedim hayırdır amına koyayım.
Bugün akşam akşam saatlerinde koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Oğlum nereden nereye geldik ya?
Tanı yüksek ateş. Koronavirüsle mücadelemizde ilk kez bir hastamı kaybettim.
Yine on altı Mart tarihinden
Bir de şunu fark ettiniz mi? O kadar değişik bir ülkeyiz ki ilk başta eee, Sağlık Bakanımızı herkes övüyordu. İşte senin gibisi gelmez. Başımızdan eksik olma reis. Helal olsun. Abi ondan sonra bir şey oldu. Herkes bu adama düşman kesildi niyeyse. Herkes. Herkes ama yani. Öven adam da bu adama bir şeyler demeye başladı. Anlamadım. Ne değişik bir şey yani.
İlk kez bir hastamı kaybettim.
yine on altı Mart tarihinden itibaren üç hafta boyunca üniversitelerimizde tatil edilecektir.
Bir daha açılmadı.
Dedik ya, Pençe Kaplan operasyonu başladı. Geride bıraktığımız günlerde bu gördüğünüz
Bingöl dünkü depremin ardından bu sabah da beş virgül altılık başka bir depremle sarsıldı.
Sağır edecek patlama sesi öyle şiddetliydi ki duyanı endişeye sürükledi.
Oo bak mesela ben bunu duymadım lan. Ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Dört işçi hayatını kaybetmiş, yüz on havai fişek fabrikasında patlama. Hii. Oğlum çok kötüdür lan.
Ve havai fişek yapımında kullanılan
Dün öğleden sonra Gelibolu'da yangın çıktı. Poyraz yüzünden kontrolden çıkan yangın bugün kontrol altına alındı. dört yüz elli hektarlık ormanlık alan yangın yüzünden küle döndü.
Kırıldı. Yani Ayasofya aslına döndü. Yeniden cami oldu. Yeniden ibadete açıldı. Hatta ilk ezanda ikindi vakti.
Ülkemizin ilk e, uçan araba prototipi olmuş oldu.
Ana böyle bir şey var mı lan?
Dünyada
Ben bunu görmedim.
ülkemizin ilk e, uçan araba prototipi olmuş oldu. Dünyada tabii e, şu anda bu, bu alanda birçok çalışma mevcut.
Deresi taşlı geliyor. Hakkari Deresi taşlı geliyor sayın seyirciler.
Ay.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbi.
Küçükken biz Ankara'da e, şey tarafında e, ne taraftı? Ostim tarafında oradaki bir tane su borusu mu ne bir patladı. Ama o dev gibi olanlardan. Bir patladı abi. Orayı bir sel götürdü. Arabalar gidiyor. Ne bileyim her yerden arabalar kayıyordu. Dükkanları sular bos- bastı. Çok kötüydü, onu hatırlıyorum ben bir. Ta şey tarafından gelmiştik.
Türkiye tarihinin en büyük doğalgaz keşfini Karadeniz'de gerçekleştirdi.
Aleykümselam. Annem Ostim'de çalışıyordu, anlatmıştı bana. Olabilir. Çünkü bayağı büyük bir olaydı. Oğlum bir şey diyeceğim, bu olay ne oldu?
Karadeniz'de
Ben bu olayı hiç takip etmedim.
gerçekleştirdi.
Ya ne yalan oğlum. Şu an belki çalışmaları devam ediyordur. Bir, ne bileyim yani bir şey vardır onun yani.
O operasyonla
Yani bilmeden hemen <laughs> yargılıyorsunuz.
Fuzuli ve Cebrail çevresinde yedi köy Ermeni işgalinden kurtarıldı.
Hmm, büyük olaydı bu da. Abi nereye gidiyorsun? Abi camdan uzak dur. Abi camdan uzak dur. Ne yapıyorsun? Ankara'da mı olmuştu bu? Ha yok, pardon pardon karıştırdım. Hmm, Hatay. Şu videoyu çok iyi hatırlıyorum. Şu video şurayı. Bak şu videoyu çok iyi hatırlıyorum.
Hazine
Neler atlatmışız oğlum, ne kadar olaylı bir seneymiş lan.
ve Maliye Bakanı Berat Albayrak sosyal
Mesela o adamlara ne oluyor?
Ha tamam.
Sosyal medya hesabından istifa açıklaması yapması gündeme bomba gibi düştü.
Ayvalık da yandı. Yok, sövenler banlanmıyor arkadaşlar. Sövenleri time out atılıyor. Yani sonuç olarak burada belli başlı kurallar var. Ee, onu sevme sebebimiz farklı bir şey. Hakeyas. İşte o şeyden dolayı kardeşim. Anlamıyor musunuz? Adını ağzınıza almayın işte. Saçma sapan şeylerin. Konuşturacaksınız beni ya.
Gəlib təkbətək vuruş bizlə. Təkbətək. Baxaq görək nə olacaq bunun axırı. Kim kimdir? İti qovan kimi qovuruq onları. İti qovan kimi Azərbaycan əskəri onları qovur.
Şanlı Türk bayrağını öpüyor ve teslim ediyorum.
Şanlı Türk bayrağını öpüp qəbul edirəm. Ecdadlarımızın başı üzərində dalğalanlar şanlı Azərbaycan bayrağını öpüp təhvil verirəm.
Şanlı Azerbaycan bayrağını öpüyor ve teslim alıyorum.
Ülkemizde aslında Suriyeli falan filan diye dalga geçiyoruz da. Çok sıkıntılı şeyler geçirdi oğlum adamlar. Yani öyle dalga geçen insanlar falan filan var. Böyle yaşanan şeyler var da. Çok sıkıntılı olaylardan çıkıp gelenler de var. Hani hiçbir şey yaşamadan da geleni var.
Evet, şehit kardeşleri geliyor. iki bin sekiz yüz yetmiş üç.
Şu sesteki şeyi duyuyor musun? Bak sese iyi odaklanın.
iki bin sekiz yüz yetmiş üç. Birleşsin. Herkes şehitler için.
Oğlum Recep ne güzel video yapmışsın lan. Ama böyle videoları izleyin bak. Şeyden dolayı demiyorum. Video güzel. Yani iki bin yirmide Türkiye'de dönen olayları kısaca özet, kısaca olayları gösterdi bize, bitti. Bak ne güzel.